Aşağıdaki birinci şekilde eni 100 santim, boyu 120 cm olan dikdörtgen şeklindeki pencereden yeşil renkli iki eş dik üçgen görünümlü perde gösterilmiştir. İkinci şekildeki gibi panjur pencere tabanına paralel şekilde 30 cm aşağı indirildiğinde AB doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre olur demiş. İkinci şekilden yola çıkarak yapacağız biz bunu. Burada şöyle iki tane üçgeni oluşturduğumuzda şurayı alacağız. Şu ortadaki önemli değil. Yani buraya K, buraya L, buraya da M dersek ortada da şöyle AB var. Yani şöyle iki tane üçgen oldu. İç içe. Temel benzerlik teoreminde yaptığımız gibi. Nasıldı o? Bunun bunu oranına şuranın buraya oranına eşittir. Bunun da buraya oranına eşittir. Aynı zamanda yüksekliklerin oranı da eşit olur. Yani şuranın bunun tamamının oranına eşittir. Yani şöyle yapmamız lazım. KAB üçgeni benzerdir KLM üçgeni. Burada KAB üçgeninin yüksekliği 30. Şöyle orantı yazacağız. 30'un bunun tamamının oranı. Bunun tamamı da kaçtı? KLM üçgeninin yüksekliği 120 santimetreydi. 120'ye oranına eşittir. KAB üçgeninin AB kenarı da, orayı bilmiyorum. KLM üçgeninin LM kenarına orantılı olması lazım. Orayı da biliyorum. 100 santimetre. 100'ü yazarsak buradan AB kenarını bulabiliriz. Bunlar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 12 ile AB'nin çarpımı 12 AB eşittir. 3 ile 100'ün çarpımı 300'dür. Her iki tarafı da 12'ye bölersek sadeleşir. 300'ü 12'ye, pardon, şurası, evet, 312'ye bölersek buradan 60'ın içinde 12 5 kere var. AB kenarı 25 santimetre olarak çıkar. Cevabımız Ceyhan.